Arkadaşlar selamlar. 2023 TYT AYT için denemelerimize devam ediyoruz. Artık 11. denemeye geçtik. Sorumuz şöyle gelmiş. Türk tarihinde yerleşik yaşam benimseyen ilk devlet hangisidir? Bunu hepimizin yaptığını düşünüyorum. Cevabımız Uygurlar olacak. Ama burada neyi öğrenelim? Eğer sorularda bizim karşımıza şunu sorarlarsa, işte Türk tarihinde kurulan bilinen ilk devletimiz, Orta Asya'da kurulan ilk devletimiz, Teoman öncülüğünde kurulan devletimiz sorulursa Asya Hunları. Arkadaşlar Türk adını devlet ismi olarak siyasi anlamda kullanan ilk devletimiz sorulursa Göktürkler, ki onların milli özelliğini gösteriyor. Türk adını devlet ismi olarak kullanmaları. Arkadaşlar Hazarlarla Türgişlerle ilgili soru gelirse İslamiyet'in yayılmasına engel olan Türk devletleri Hazarlar ve Türgişler. Bakın daha önce AYT'de Hazarların Museviliği üzerinde duruldu. Museviliği benimseyen tek Türk devleti Hazarlar, hepimiz biliyoruz, ona da dikkat. Şimdi ben size bu soruyla ilgili olarak incelemeniz, çalışmanız ve not almanız için çok önemli bir kesit bırakıyorum buraya. O da ne ile ilgili? Uygurlarla ilgili. Neden hocam? Çünkü 2022'de Uygurlar soruldu. Biliyorsunuz TYT, AYT'de İslamiyet öncesi Türk tarihi, yani sizin bildiğiniz isimle ilk ve orta çağlarda Avrasya adlı üniteden soru bir tane geliyor. Dolayısıyla Uygurlarda çok sorulduğu için burayı incelemenizi istiyorum. Daha önce ÖSYM'nin en çok soru sorduğu devletlerden biri budur. Özellikle Maniheizm inancını benimsemeleri, Ay ve Kün hükümdar ünvanlarını bu inancın etkisiyle kullanmaya başladıklarına dikkat edin. En güçlü dönemi önemli. Moyençur dönemi. Bunun dışında Ötüken ve Karabalgasun'un Uygurlara merkezlik yaptığına dikkat edin. Şuraya da ben ÖSYM yazayım. Sorumluluğu size bırakayım. Tamam mı? Yani buradan soru gelme ihtimali vardır. Dikkat. Burayı inceleyin. Şimdi ikinci soruma baktım. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlara ait bir özellik değildir? Arkadaşlar Karahanlar biliyorsunuz Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen Müslüman bir devlet. Şimdi Karahanlar da çok önemli bazı özellikler göstermiş. Mesela Uygur alfabesini kullanmışlar. Hatta bu onların ulusçu, yani milli bir anlayışta olduğunu gösteriyor. Bakın bu tyt yorum için önemli. Tyt soruları yoruma dönük olduğu için şimdi bu bilgiyi bilmen onların ulusçu özellik gösterdiğini kanıttır. Bunu hemen bu şekilde yorumlaman lazım. Eğer bir devlet Uygur alfabesini kullanıyorsa, bir Türk devleti kendinden önceki bir Türk devletinin alfabesini kullanıyorsa o milli geleneklerini devam ettirmek istediğini gösterir. İlk Türk İslam Medresesi'ni inşa etmişlerdir. Doğru. Biliyorsunuz Karahanlar Semerkant Medresesi'ni inşa ediyor ve Semerkant Medresesi Türklerin Müslüman olduktan sonra yapmış olduğu ilk medresedir. Karahanlar dönemine ait. Posta teşkilatını kurmuşlardır. Hemen tyt için bir yorum oluşturalım. Eğer bir devlet posta teşkilatı oluşturuyorsa arkadaşlar o merkezi otoriteyi ilgilendiren bir gelişmedir. Merkeziyetçi devletler posta teşkilatına önem verir. Haberleşme kaynaklarına, ulaşım ağlarına önem verirler. Aklınızda olsun.
Bimarhane adı verilen hastaneler inşa etmişler. Hatta akıl hastanesi bu bimarhaneler. Doğru, Karahanlar döneminde yapılmıştır. Hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın yazalım şuraya. Bimarhaneler sorulursa akıl hastaneleri, bunları yapan Karahanlılar. Tamam. Peki şöyle sorsam. Maristan adı verilen hastaneleri yapan Türk devleti, o zaman Tolunoğulları demeniz lazım. Biliyorsunuz Tolunoğulları Mısır topraklarında kurulan ilk Türk devletimizdi. Arkadaşlar Tamgaç Buğra Han döneminde İslamiyet'i benimsemişlerdir demişim. Doğru mu? Hayır. Karahanlar İslamiyet'i ne zaman benimsiyorlar? Satuk Buğra Han döneminde. Tamam mı? İslamiyet'i ne zaman benimsemişler? Satuk Buğra Han döneminde. Hatta Satuk Buğra Han İslamiyet'i benimseyince ismini Abdülkerim olarak değiştiriyor. Hatta Satuk Buğra Han El Mücahit, El Gazi ünvanlarını kullanıyor. Biliyorsunuz hükümdarlar kendilerine has bazı ünvanlar kullanırlar. El Mücahit, El Gazi de Satuk Buğra Han'ın kullandığı ünvanlar. O zaman bize yanlış olan özellik sorulduğu için E seçeneği dedim. Üçüncü soruya bakıyorum. Aşağıdaki eserlerden hangisi diğerlerinden önce kaleme alınmıştır? Diğerlerinden daha önce yazılmıştır. Arkadaşlar buraya bir ÖSYM yazalım. Bu soruyu özellikle yerleştirdim buraya. Çünkü bu Türk İslam edebi eserleri çok soru getirir bize. Bunların özellikleri üzerinde bir duralım. Bakın bunlar arasında ilk yazılan, ilk Türk İslam edebi eseri olan Kutadgu Bilig'tir arkadaşlar. Siz burada neyi bileceksiniz? İlk Türk İslam edebi eseri olduğunu, mutluluk veren bilgi anlamına geldiğini ve Yusuf Has Hacip tarafından yazıldığını asla unutmayacaksınız. Böyle bir şansınız yok yani. Yazdığınızı şu an düşünüyorum, hissediyorum. Kutadgu Bilig kim tarafından yazılmıştır? Not al hemen. Yusuf Has Hacip. Ne anlama gelir? Mutluluk veren bilgi. Önemi nedir? İlk Türk İslam edebi eseridir. Yani Türkler Müslüman olduktan sonra ilk kaleme aldıkları eser Kutadgu Bilig. Peki arkadaşlar şöyle yapalım. Şu dördüne ortak bir parantez açalım. Bunların yanına Karahanlılar yazalım. Çünkü bunlar Karahanlılar döneminin edebi eseri. Divan-ı Lügati Türk'e bakalım. Divan-ı Lügati Türk arkadaşlar kim tarafından yazılıyor? Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılıyor. Bu bir sözlüktür. Ansiklopedik bir sözlük özelliği gösterir. Kaşgarlı Mahmut Türklüğe çok önem veren bir adamdır. Ve ne yapıyor? Türkçenin Arapça kadar değerli bir dil olduğunu vurgulamaya, ortaya koymaya çalışıyor. Dolayısıyla bu sözlüğü hazırlıyor ve Türkçenin Arapçanın altında ezilmesine engel olmaya çalışıyor. Arkadaşlar Divan-ı Lügati Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmut. Not aldınız, unutmuyorsunuz.
Ayrıca bu Kutadgu Bilig'te şey de var, bilirsiniz. Türklerin yaşadığı bölgelerin haritası da var. Yani bir harita barındırıyor. Ama bakın dünya haritası demiyorum. Türklerin yaşadığı bölgeleri haritalandırmış Kaşgarlı Mahmut. Divan-ı Hikmet adlı eser arkadaşlar biliyorsunuz Hoca Ahmet Yesevi'yi duymuşsunuzdur. Ona ait bir eser, bir tasavvuf eseridir. Atabetül Hakaik dediğimiz eser de Edip Ahmet Yükneki'nin eseridir. Hakikatlerin eşiği anlamına gelir. Burada benim yine çok önemsediğim bir eser var. O da Muhakemetül Lugateyn. Bunun yazarını sorabilirler bize. Tam AYT SOS 1 SOS 2 var ya. O kısımda böyle şöyle Ali Şir Nevai ismini görebilirsiniz. Ali Şir Nevai, dikkat edin, Türkçe ile Farsçayı kıyaslamış. Biraz önce Kaşgarlı Mahmut hangi dilleri kıyaslamıştı Divan-ı Lügati Türk'te? Türkçe ile Arapçayı kıyaslamıştı. Ama Muhakemetül Lugateyn'de Türkçe ile Farsça kıyaslanıyor. Türkçenin önemi vurgulanıyor. O zaman ÖSYM yazdığımı unutmuyorsunuz buraya. Çok önemli. Tamam mı? Sorumuzun cevabı zaten en önce yazılan soru olduğu için Kutadgu Bilig oldu. Arkadaşlar Cezayir'in Osmanlı yönetimine geçmesi hangi denizcinin Osmanlı'ya katılmasıyla gerçekleşmiştir? Şimdi Cezayir hangi padişah döneminde Osmanlı topraklarına katılıyor? Kanuni Sultan Süleyman Han. Peki ben de diyorum ki Cezayir'in o dönem bir yöneticisi var. Hızır Reis. Cezayir'i ne yapmış? Kendi etkisi altına almış bir korsan, denizci, Türk bir denizci. Hızır Reis arkadaşlar o dönem Cezayir'e hakim. Daha sonrasında Kanuni döneminde de Kanuni ile bir anlaşma yapıyor. Kanuni Hızır Reis'e diyor ki bebişim diyor, gel diyor sen Osmanlı'nın kaptanı deryası ol. Yani donanmasının sorumlusu ol. En baştaki isim ol. Cezayir'i bana bırak diyor. Barbaros yani Hızır Reis buna çok mutlu oluyor. Bu Hızır Reis Osmanlı hizmetine giriyor. Cezayir de bize Kanuni döneminde katılmış oluyor. Bizim toprağımız olmuş oluyor. Hızır Reis arkadaşlar ne yapıyor? Barbaros Hayrettin Paşa olarak da biliniyor. Tamam mı? Asıl ismi en başta gençlik yıllarında kullandığı Hızır Reis. Barbaros kardeşi Oruç Reis'in, daha doğrusu abisi Oruç Reis'in ünvanıdır. Daha sonrasında Hızır Reis Barbaros yani abisinin ünvanını kullanmaya başlamış. Bizde de Barbaros Hayrettin Paşa olarak bilinmekte. Asla unutmayın, Osmanlı tarihinde bir Kaptanı Derya olarak Divan-ı Hümayun'a katılan ilk isimdir Barbaros Hayrettin. Ne kadar önemli değil mi? Divan toplantısına katılan ilk Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa olmuş. Demek ki çok önemli bir isim. Hemen işaretleyelim şıkkımızı. E seçeneği dedik.
Arkadaşlar 3. Selim döneminde Mısır topraklarını işgal eden devlet hangisidir? Şimdi biliyorsunuz Mısır bizim elimizden alındı ama Mısır'ı elimizden almayı başaran devlet, dikkat edin, İngiltere oldu. 1882'de. Ama arkadaşlar ben ne soruyorum? Ben 3. Selim döneminde Mısır topraklarımızı işgal eden devleti soruyorum. 3. Selim döneminde diyorsam arkadaşlar Fransa. Hatta Fransa'da o dönemde Napolyon diye bir komutan var. Aynı zamanda bir imparator, lider. Napolyon Avrupa'yı yenmiş, gelmiş Osmanlı topraklarında Mısır'a göz dikmiş, Mısır'ı işgal etmiş. Dilerseniz şuradan anlatayım ben size. Bakın. Fransa nerede arkadaşlar? Fransa şurası. Burası önemli, iyi dinleyin. Burası Osmanlı toprakları. Şuralar şöylece Osmanlı toprağıymış arkadaşlar. Tamam mı? Kuzey Afrika'da bizim. Şurada olmaz olasıca Ruslar var. Şurada da arkadaşlar İngilizler var. Bunların hepsi de bizim düşmanımız değil mi? Ortak özellik. İngiltere'de bizim düşmanımız, Fransa'da bizim düşmanımız, Rusya'da bizim düşmanımız ama 3. Selim döneminde Fransa gelip bizim Mısır topraklarımızı işgal etmeye kalkınca 3. Selim ne yapmış? Ulan demiş, benim Fransa zaten düşmanım. Bu düşman gelip de Mısır'ı alırsa çok kötü duruma düşerim. O zaman ben düşmanlarımı düşmanıma karşı kullanayım demiş. Niye? Niye? Çünkü Fransa gelip Mısır'ı alırsa Akdeniz bölgesinde kim güçlenecek? Fransa. Peki bu Rusya'nın işine gelir mi? Gelmez. İngiltere'nin işine gelir mi? Gelmez. O yüzden Osmanlı ne yapmış? Düşmanımın düşmanları, pardon öyle saçma cümle olmaz. Demiş ki ben çok zor durumdayım demiş. Fransa beni işgal etti. Fransa eğer burada Mısır'ı alırsa çok güçlenir, sınırlarını genişletir. Sizin de işinize gelmez demiş. Rusya ile İngiltere'nin desteğini almış ve ne yapmışlar? Fransa'yı yenmeyi başarmışlar. İngiltere ile Rusya özellikle Fransa'nın donanmasını yenmişler. Biz de Akka topraklarında Napolyon'u yani Fransa'yı yenmişiz. Hatta o dönem çok değerli bir komutanımız var. Cezzar Ahmet Paşa, belki duymuşsunuzdur. 3. Selim döneminde Cezzar Ahmet Paşa Nizam-ı Cedid ordusuyla, yeni kurulan orduyla yenilmez denilen Fransa'yı, Napolyon'u yenmeyi başarıyor. Daha sonrasında El Ariş Anlaşması diye bir anlaşma imzalamış Fransa, Mısır'ı terk edip gitmiş. Mısır'ın kaderi ne oldu? İlerleyen süreçte 1882 yılında bu sefer de İngiltere ne yapmış? Mısır'ı işgal etmiş. 2. Abdülhamit döneminde gerçekten de Mısır'ı kaybetmişiz. Demek ki önce 3. Selim döneminde Fransa Mısır'ı işgal etmiş, başaramamış, vermemişiz. Ama daha sonrasında 2. Abdülhamit zamanında İngiltere gelmiş ve Mısır'ı almayı başarmış. Böyle işte. Yani bir 5 sorunun daha sonuna geldik. 11. denememiz bitti. 12. denemeyi bugün yine yüklemeye çalışacağım. Yetişmezse yarına 12. denememiz hazır. Umarım çalışmalar iyi gidiyordur. Videomuzu beğenmeyi unutmayın bu arada. Yorum yapmayı unutmayınız. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.